Koçluk nedir? Koçlar nasıl bir farkındalık kazandırırlar? Yaşam koçluğu nedir? İnsanlar hayatlarında kendi çabalarıyla değişiklik yapmaya karar verdiklerinde motive olmak, öyle kalmak ve o rotada kalmak zaman zaman zor olabilir. Kişiyi geride durmak zorunda bırakan alışkanlıkları kırmak da oldukça zor bir şeydir. Bir koç ile her attığınız adımda sizi destekleyen ve arkanızda duran, size ilham veren, motive eden, çabalarınızı ölçümleyebilen ve gerçekten istediğiniz şeye doğru odaklanmanızı sağlayarak bu odaktan sapmamanızı sağlayan birine sahip olursunuz. Koçluk bir meslek olarak 1950 yıllarda ABD, İngiltere ve Avustralya'da uygulanmaya başlanmıştır. Ülkemizde ise 2013 Mesleki Yeterlilik Kurumu'nda onaylanmıştır. Koçluğu bir meslekten de öte gelişim ve eğitimin bir parçası olarak görülmelidir. Koçların görevi danışanını gözlemlemek, hedef belirlemek, ona iyi gelecek çözümleri danışanının kendisinden elde etmek, ilerlenecek yolda onu teşvik etmek, yaşam kalitesini artırmak, danışanın ilgi ve becerilerini ortaya çıkarmak ve bu becerileri geliştirmek üzere kişiye yol arkadaşlığı yapmaktır. Danışanına açık uçlu sorular sorarak düşünmesini sağlamak ve içindeki cevheri keşfetmesine yardımcı olmaktır. Koç ile psikolog birbirinden ayrılan, ayrılması gereken mesleklerdir. Psikolog geçmiş üzerinde konuşup çözümlemeler bulmaya çalışırken, koç ise o anla ilgilenip geleceğe yönelik değerlendirmelerde bulunur.